Merhaba sevgili meslektaşlarım. Profesör Doktor İbrahim Balcıoğlu, psikiyatri uzmanı.
Dr. Selcen Uçar, iç hastalıkları uzmanıyım.
Doktor Abdullah Taştan, kulak burun boğaz uzmanıyım.
Operatör Dr. Servet Demirel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Doçent Dr. Filiz İzci.
Doktor Birol Şener, ortopedi uzmanıyım.
Dr. Nevzat Elmalı, Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanıyım.
Dr. Gökhan Demirci, asistan hekim olarak çalışmaktayım.
Hekimlik kıskanılan bir meslektir. Hekimin hekimden başka dostu yoktur. Hekimin problemlerini hekimler anlar, ancak onlar el birliğiyle beraber çözebilirler. Hekimlik daima başkaları tarafından kıskanılan, haset edilen, sömürülen bir meslektir. Onun için el birliğiyle beraber odamızı güçlendirelim, hekim platformu camiası içerisinde yer alalım ve bu arkadaşlarımızı destekleyelim.
Tabip odasını doktorların haklarını savunmaktan başka her türlü siyasi maksatla kullananlardan kurtarmak istiyoruz.
Hekim olarak itibarı da hak ediyoruz. Şiddete de karşıyız. Bu kadar büyük bir emekle kazandığımız mesleğimizi kendini bilmez birkaç kişi için şiddete mağdur edemeyiz.
Hekimlik kutsal bir meslektir. Hipokrat yemininde denir ki hekimler, hekimlerin anne babaları çocuklarına karşı, onların çocuklarına karşı biz el birliğiyle dayanışma içinde olacağız.
Aynı zamanda inandığımız dünyanın en kıymetli mesleğinin itibarını da kendini bilmez birkaç kişiye feda edemeyiz.
Radikal tutumların değil, hekimlerin odasını istiyoruz.
Tüm hekimlerimizin huzuru için, rahat çalışma ortamını sağlayabilmek için, haklarını hep birlikte hiçbir hekim ayrımı yapmadan savunmak için buradayız. Desteklerinizi bekliyoruz ve bu sorumluluğu bilip oy kullanmak için hepinizi davet ediyoruz.
Bunun için Hekim Hakları Platformu olarak Profesör Doktor Adem Akçakaya'nın önderliğinde 16 Ağustos'ta sizleri seçime bekliyoruz.
Siz de destek verin, birlikte güçlenelim.
Hekim Hakları Platformu.